Ha?
What you looking for?
Hayır hayır hayır. Heh.
Fucking dummy. You're an asshole.
Poz verin. <laughs>
Brainwashed.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kafalı At kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar arabamı yıkadım. Evet, Franklin'deyiz. Arabamı yıkadım ve size gezeceğiz. Uzun bir arabadan so- araba ar- uzun bir arabadan sonra. Uzun bir arabadan sonra gençler, benim adım Uslanmaz Yasin. Benim adım Furkan. Bilen bilir, bilmeyen kendi bilir. Gençler şimdi G T A'da takılacağız öyle. Gezeceğim. Tozacağım. Şehre ineyim.
High speed chase with the cops.
Yok abi, bize geliş yok ha.
Like, like right now, bro. Apparently she's wasted.
Abi dedim ben sana.
Get after them. See if you can snag a shot of her getting busted.
Yok abi yok. Abi bize geliş yok, ben direkt bize gelişinden sana veriyorum. Abi siktir git abi ya, vallahi billahi. O fiyata vermiyoruz abi. Aa. Ne oluyor? Ne oluyor öyle? <laughs> Herkes bak kaçıyor. Ya siktir git lan. Aa. Ne ne ne? Holy shit bro. Oo. Oo. Var mı lan kadını koruyacak? Bir tane erkek yok mu lan? Erkek ya. <laughs> Top lan bu. Erkek. Oh, oh yes. Y sol sağ sağ L T L B X. Gençler şimdi sahile iniyorum. Sahilde güzel bir kızlarla takılacağız. Motorcu in lan. Ana lan karı gibi bari. Yok bu bir insan evladı. Ezeyim geçeyim. Hop hop hop. Hop. Oo, pardon bro. Şaka yapıyordum. Pardon şaka yapıyordum. Var mı lan burada erkek evladı? Ha? Yokmuş. O zaman Luna Park'a gidelim. O pardon, bir daha ezdim. Yanlışlıkla oldu. Tuk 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 tuk. Oo.
So you real mean, huh?
Pardon. Pardon.
I told you I knew Tai Chi. Stupid.
Ya ben Luna Park'a çıktım ya. Ne oluyor öyle?
You a bad motherfucker, huh?
Motherfucker bro.
I still have to lie down with a few.
Kızlar. Yok mu bana da bir yer?
You're blind.
What's problem bro? Baftim Gomez.
You're an asshole.
Yeah, fotoğraf. Fotoğraf, yes.
Dude, you're an idiot.
No no fotoğraf. Fotoğraf bro.
I'll kick your cooler. Oh, yeah? I know Tai Chi.
Heh. Poz verin.
You're an asshole.
<laughs>
Brainwashed.
Gençler komik de o yüzden güldüm.
I'm gonna fuck you up real good.
<laughs>
You're blind, dude.
Oğlum selfie yapacağız, selfie bekleyin.
Screw you. Asshole.
Hangi selfie lan?
Dude, you're an idiot.
Gençler. Poz verin poz.
You're an asshole.
Oğlum Gomez'le fotoğrafı mı oldu lan?
You are a lost cause.
Neyse gençler eyvallah, görüşürüz.
Screw you.
Bir tane daha gençler hadi.
You are just brainwashed. Stupid.
Üç tane de peynir. Peynir. Onun ki bana orada.
That ain't You're an asshole.
Aa Gomez güzel çıkmamış. Neyse gençler ben kaçıyorum.
Asshole. Told you, enlightenment can be painful. So be it.
Dayı dur daha dayı. Hadi yakalayayım beni. Gençler kaçış yolunu gördünüz mü? Dur F P S'ten çık. Yeah! Hayır, hayır. Ah, ah. Oğlum ben kız gibi bağıramıyorum ki ya. Ah, holy shit bro. Yes, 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 yes. Okay. Oh my god, oh my god, oh my god. Aman tanrım. Oh my god. Oh no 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 yes. Oh bro. Güzel deneyim daha. Bekliyor lan bir aşağıda. O da
Let's go in the water tomorrow. It's all good.
on beş dolar.
Some days I just want to punch somebody. No me digas.
Bak ünlü birisi. Oğlum sabah niye olmuyor ya? Sabah istiyorum. Gomis terkmiş bu arada arkadaşlar.
Damn it. Whoa, I'm sorry.
O siktir. C J?
That shit ain't real.
Lan C J'nin kardeşi de burada.
Hey, I haven't seen you at the Epsilon training. You okay? I don't know how I got by before I learned Epsilon.
Gençler durun. Bir şey söyleyeyim mi? O ses senden mi çıktı ya buraya?
Come on, move.
O tek omuza yıkıldın. O kaslar boşuna mı yeğenim? Gerizekalı.
Uh, it's for four people on.
What's up bro?
What's up, homie? It's all good. My dad's really happy with me. He loves
No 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 no. Abi bize gel şöyle abi.
Loves me?
Yok abi vallahi yok.
everybody.
No problem bro.
Yo,
Bro sen hacı işareti mi koydun, bekle sen.
wave cutting lines
Gençler bu hacı işareti koymuş.
Oh my God!
Oh my god. No oh my god.
Jesus!
Gençler hareketli diyenler like'ını alabilir miyim hareketli diyenlerin? Gençler bir de şey derim. Ama araba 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 araba. Atla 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 atla. Hadi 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 hadi.
Just what I need, police.
İleride ablalar var. Ablalarla konuşalım, sonra videoyu kapatıyoruz. Hadi be kırıl be kırıl be. Polis geliyor polis geliyor polis geliyor. Buradan geçelim diyenler like atabilir. WhatsApp. Siktir git. Kolay gelsin. Gençler hangisini seçeyim? Şu an ortadaki gibi. Bekleyebilirim. Kızlar bakın. Çıkart. Gençler kızlarla da poz verdik. Şimdi bir tanesini alayım. Hadi Frank, hadi Frank, ne seri seri yap bu hareketlere. Arabamız, arabamı takip ediyor ya. Gel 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 aman ağam gel. Devam et.
You want the full experience? You gotta find someplace private.
Ne oldu lan burada?
I ain't really in the mood right now.
Gençler sakız getirdim.
He the only one who knows the way it really is.
Yeğenim.
Yep.
Hey, what's up, homie?
There's a motherfucking spacecraft following me. I know it.
Nasıl yani? WhatsApp dedim buraya. Yanlış bir şey mi dedim abi? Söylesene. Siktir, gemileri güzelmiş. Abla sen niye indin arabandan ya? Gel.
Come on, baby.
Come on baby. Frank'in hareketlere bak. O ne lan? O ne hareketlere de?
You gotta find someplace private.
Ha?
What you looking for?
Hayır hayır hayır.